Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Tren takibi yapmaya devam ediyoruz. Kimya ve plastik kategorisindeyiz. Yine 9 adet hisse ile karşınızdayız. Bu 9 adet hissenin şu anda izliyor olduğunuz videonun güncel halini görmek için kanalımızın oynatma listesine giriyorsunuz. Oynatma listesinde kimya ve plastik kategorisine tıklıyorsunuz ve orada güncel halini bundan bir hafta sonra yine bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, bu hatırlatmayı yaptıktan sonra ilk hissemiz Tüpraş'ın grafiğini açıyoruz. Bir şeyler söylemeden önce yasal uyarımızı da yapalım. Al, sat, tut yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Ekranda görmüş olduğunuz metnin tamamını okuduktan sonra videomuza devam edebilirsiniz. Evet, TÜPRAŞ hissemizi açtık. TÜPRAŞ hissemiz ne yapmış arkadaşlar? Şubat'ın 26'sında bir yükseliş yapmış. O yükselişle birlikte 19 günde %19 yükselmiş. Daha sonra yükselişe başlamış olduğu tarihe, daha doğrusu seviyeye tekrar düşmüş ve düştüğü yerden yine yukarı çıkmış. Yukarıya nereye gitmiş? 8 gün içerisinde %17 yapmış. Yani bir öncekine nazaran daha kısa bir süre içerisinde yükselmiş ve sonra yine düşüş. Yani burada bir kısır döngü var. Belli bir seviyeye geliyor. Sonra yola başladığı seviyeye tekrar düşüyor. İşte benzeri durum yine yaşanıyor. Hissemizin minimum düşmesi gereken, daha doğrusu düşebilme potansiyeli olan 117 TL seviyesine düşmesini bekliyoruz. Niye bekliyoruz? Endeksteki düşüşün devam ettiğinden dolayı bekliyoruz arkadaşlar. Yani bayrama kadar bu düşüş sürebilir. Bayramdan sonra yeni bir sayfa belki açabiliriz. Ama şu anda hissemiz düşüşünü sürdürmekte. İçinde bulunduğu konum aslında hissemizin buradan yukarıya dönmesi için müsait bir konum. Yani 123,13 seviyesi. Bakacağız yarın günlerden salı. Salı günü bu seviyenin altında gün kapanış yapacak olursa daha da aşağılara gitmesini bekleyeceğiz. Dedik, bir sonraki hissemiz olan Sasa'ya geçiyoruz. Sasa ne yapmış arkadaşlar? 3,15 seviyesi var. 3,15 seviyesine Mart'ın 24'ünde geliyor. O tarihten itibaren ne yapıyor? 2 hafta kadar bir süre içerisinde belli bir miktar yükseliyor. Ne kadar? 23 gün içerisinde %36 yükseliş göstermiş. Daha sonra da gayet hacimli bir şekilde günlerce aşağıya doğru yol almış.
Burada bitebilir mi? Elbette burada bitebilir. Ama endeksteki düşüş bitmeyecek olursa bu hissemizde ya bir alt kademede daha da aşağılarda yeni bir seviye oluşturabilir ya da yatayda bir süre hareket edebilir 2-3 gün boyunca diyebiliriz. Bekleyip göreceğiz hissemizin ne yapacağını. Önemli olan bu hissede sat sinyali geldiği zaman çıkmakmış. O sat sinyali de Nisan'ın 21'inde gelmiş. Nisan'ın 21'inde çıkmış iseniz problem yok. Nereye kadar düşerse düşsün. İstediğiniz zaman yukarıya döndüğü zaman girebilirsiniz arkadaşlar. Fakat yukarıya dönüş emaresi yok şu anda. Dedik ve bir sonraki hissemiz Petkim'e geldik. Petkim'deki grafik bize ne söylüyor? İki tane tepe oluşmuş. Hissemiz günlerce düşmüş. 3, 6, 9, 10 gündür düşüyor. Cumartesi pazarda kattık. 2 haftadan beri düşüş içerisinde. Nihayetinde hissemiz sat sinyalini ne zaman veriyor? Sat sinyalini Mayıs'ın 20'sinde veriyor. O tarihte bu hissemizden çıkılması gerekiyormuş. Düşüş ne kadar daha devam eder sorusunun yanıtı 15,62 ya da 15,22 seviyesi olacaktır arkadaşlar. Daha da altına düşer mi? Elbette düşebilir. Çünkü bütün güzel hisselerimizde yani çoğunluğu düşmekte arkadaşlar. Endekse birçoğu ayak uyduruyor. Dedik ve Kalekim hissemize geçtik. Kalekim kimyevi maddeler hissemizde ne oldu? Bir önceki bilanço dönemlerinde hissemiz güzel yollar kat etti. Fakat şimdi artık günlerden beri ne yapıyor? Düşüş halinde. Bu arada hapşuracaktım, hapşuramadım. Hissemizin bulunduğu seviye kaça gelmiş? 26.92'ye gelmiş. Oysa son günlerin en düşük seviyesi 27.03. Yani bu seviyenin de altına düştüğümüzden dolayı işin kritikliği biraz daha artmış durumda. Nereye kadar düşebilir? Hissemizin daha 26,06 veya 25 veya 24 TL'ye de düşme riski bulunmakta. Nereye kadar düşeceğinin bir önemi var mı? Biraz önce de ifade ettiğimiz gibi nereye kadar düşeceğinden ziyade sizin bu hisseden zamanında çıkmış olup olmamanız önemli arkadaşlar. Bu hisseden Mart'ın 19'unda çıkmış olmak gerekiyor. O tarihten sonra hisseye girmiş iseniz o zaman bir sonraki çıkış tarihi Nisan'ın 18'i. 18'inden sonra da artık düşüşler devam etmiş arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani şu anda maliyet düşürebilir misiniz? Maliyet düşürmek için bence yani benim yöntemime göre yukarıya dönmesini beklerim. Yukarıya dönmeden de hani kademeli maliyet düşürmeyi çok tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Hemen geçelim Kalekim'i de. Nereye geldik? Alkim'e geldik.
Alkim Kimya hissemizde baktık şöyle bir geçmişe. Bir miktar bacağını aşağıya uzatmış. Neyin aşağısına uzatmış? 14,02'nin altına uzatmış. Ama önemli olan kapattığı seviye diyoruz. Fakat işte yarın ne yapacağı önemli. Bu seviyenin altında kapatacak olursa arkadaşlar düşüşümüz maalesef çok daha derinleşebilir. Nereye kadar gidebilir? 13.73 ya da 13,20 seviyelerine kadar da hissemiz düşebilir. Hemen bir sonraki hissemize geçelim. Ege Profil. Ege Profil hissemizde durumlar nasıl? Durumlar çok sıkıntılıymış. Neden çok sıkıntılı dedik? Çünkü 20,13 seviyesi var. Bu seviye çok önemli bir seviye, önemli bir destek, bir tutunma noktası ama oraya tutunamamış. Bugün özellikle hacimli düşüşünü sürdürmüş. Nereye kadar gidebileceğini biliyor muyuz? Maalesef nereye kadar gidebileceğini bilmiyoruz. Yine endeks düştüğü sürece bu hissemizin de aşağılara gitme ihtimali yüksek. Bu hisseden de çıkış tarihimiz ne zamanmış? Mart ayının 13'ünde çıkılması gerekiyormuş. Daha sonra girmişseniz de hani son çıkış tarihi de Mayıs'ın 13'üymüş arkadaşlar. Dedik hemen diğer hissemiz Tema Pol'e geçelim. Polimer plastik hissemizde sat sinyali ne zaman geliyor? Mayıs'ın 8'inde geliyor. O günden bugüne düşüş devam ediyor. Düşüş 2-3 gün daha devam edebilir. Hangi seviyeye kadar? 66.03. Altına inemez mi? Elbette inebilir. İnip inmeyeceğini takip edeceğiz. Önemli olan çıkış tarihimiz. Ne zaman girebiliriz? Bir kere yeşil yakar. O yakmış olduğu yeşille son iki günün mum çubuğunun tepe noktasının üstünde günü kapatabilecek konuma gelirse o zaman hissemize giriş yapmak mantıklı hale gelebilir. Onun dışında dibin altında yeni diplerde oluşturmaya devam edebilir arkadaşlar. Hatta 59,25 seviyesini hissemizin görme riski de bulunmakta. Dedik RNPOL Rainbow Polikarbonat hissesine geldik. Bu hissede durumlar nedir? Bu hissede sat sinyali hangi tarihte oluşmuş? Mayıs'ın 12'sinde oluşmuş. O günden sonra bu beyaz çizgimizin üstüne yeşil kalın mum çubuğumuz hiç çıkmamış ve al sinyali oluşmamış. Son 4 güne bakıyoruz. Al sinyali oluşması için bir çaba var. Düşüşünü durdurmuş gibi ama devam da edebilir mi? Elbette devam edebilir. Hangi seviyeye kadar? 28.17 ya da 26.30 seviyesine kadar da devam edebilir. Geçtik. Nereye geldik? Hektaş'a geldik.
Hektaş hissesinde durum neymiş arkadaşlar? Şöyle bir bakıyoruz. Hissemiz ne hikmetse 3 TL'den yukarıya dönmüş gibi yapmış. Dönüp dönmediği henüz meçhul. Halen beyaz çizgimizin üstünde kalmış olmasından dolayı yukarı doğru trend devam ediyor. Ama her anda bu bozulabilir, aşağıya da yönelebilir. Hissemiz genel manada yatayda diyebiliriz arkadaşlar. Evet, 9 adet hissenin incelemesini yapmış olduk. Bu 9 adet hissenin yeni halini bir hafta sonra ilgili oynatma listesi içerisinde bulabilirsiniz. Bunun dışında bizim diğer türdeki video serilerimize bir göz atabilirsiniz. Çok düşmüş olanlar, lot sayısı az olanlar, sat sinyali verenler, al sinyali verenler ve grafiği cazip olanlar video serilerimize bakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.